Merhabalar, Sol Parti Eğitim Politikaları Sözcüsü Esen Karaküçük'le bugün MEB'in tüm kademelerde ve tam zamanlı yüz yüze eğitime başlanmasına yönelik kararını konuşacağız ve bu pandemi sürecinde eğitim politikalarının seyrini değerlendireceğiz aslında biraz da. Hocam biliyorsunuz salgının ilk gününden bu yana eğitim alanında yönetim düzensizlikler ve bilinmezliklerle şekillendi. Bugün geldiğimiz noktada yüz yüze eğitim başlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce okullar buna hazır mı? Neler yaşanacak? Neler söylemek istersiniz?
Evet, 6 Eylül'de pazartesi günü okullar açılacak. 1,5 yıldır okullardan uzak kaldı öğrenciler ve 1,5 yıldır muhalefetin, velilerin, çeşitli kesimlerin, siyasi partilerin dile getirdiği çok önemli yakıcı talepler vardı. Fakat bu taleplere ilişkin iktidardan bugüne kadar herhangi bir cevap gelmedi diyelim, adım da atılmadı. Çok önemli sorunlar yaşanacak gözüküyor. Hatta okulların açıldıktan kısa bir süre sonra kapanma olasılığı bile var. Ne gibi sorunlar yaşanacak? Biraz yani aslında çok söylendi bunlar ama çok ana hatlarıyla birkaç tanesini, çok önemlilerini söylemek isterim. Örneğin okulların açılması için fiziki altyapının olması gerekiyordu. Tabii ki bir sınıfların seyreltilmesi gibi önemli bir sorun var pandemi sürecinde. Sınıflar nasıl seyreltilir? Yeni okullar açılarak, yani velilerin böyle talepleri de var. Yeni okullar açılması gerekiyordu, yeni derslikler açılması gerekiyordu. 150 bin, 170 bin civarında öğretmen ataması yapılması gerekiyordu başlıca en temel sorunlar olarak. Bir de tabii eğitim emekçilerinin, temizlik elemanlarının, yardımcı personelin, sağlık gereklerinin, teçhizatlarının vesaire tamamlanması. Öncelikle havalandırma gibi bir sorunun da çözülmesi gerekiyordu. Öyle sınıflar var ki okullarda pencereleri açılmıyor. Dolayısıyla çok önemliydi havalandırma meselesi de. Genel geçer ifadelerle bunlara bir şeyler söyleniyor fakat bunların gerçekliği olduğunu düşünmüyoruz söylenen şeylerin. Yani geçiştirmeye çalışıyor aslında siyasi iktidar ve sadece merkezi okullar değil aslında kırsal kesimler, köy okulları bunlar da çok önemliydi. 17 bin köy okulu var, açılmayan bir sürü köy okulu var ve bunların hani okula benzer bir yanı da yok. Aslında çok ciddi yatırımlar yapılması gerekiyordu. Yani temel mesele aslında eğitime bütçe ayrılmaması. Sorun burada kilitleniyor. Eğitime bütçe ayrılmayınca ne olacak?
Temel hizmetler, önemli hizmetler velilerin omuzlarına bırakılacak. Veliler zaten devlet okullarında artık biraz illegal yöntemlerle, biraz kimi zaman açıktan, kimi zaman gizli, zaten sürekli istenen paraları ödemek zorunda kalıyorlar okullara, katkı payları adı altında. Örneğin ben bir veliden 8.000 lira para yatırdığını duydum kayıt sırasında. Geçenlerde velilerle bir sohbetim oldu. Orada ilginç şeyler duydum. İkametgahı orada olmayanlardan özellikle çok paralar isteniyormuş. İşte gizli açık bir şekilde para isteniyor yani. Bunu pek herkes biliyor aslında, bilinmeyen bir şey değil. Bir de üstüne üstlük hizmetlerin yürütülememesi halinde okullarda veliler mecburen, hani işin içinde çocukları var, çocuklarının geleceği söz konusu, sağlığı söz konusu. Dolayısıyla ister istemez boğazlarından kesip bu yoksulluk koşullarında, bu enflasyonun Ağustos'ta da zirve yaptığını biliyoruz. Çalışanların %50'sinin asgari ücretle çalıştığını biliyoruz. Gıda fiyatlarının çok pahalı olduğunu biliyoruz. Yani yaşam gerçekten çok zorlaştı. Bu koşullar altında çocuklarının eğitimi için boğazlarındaki lokmadan kesip yine okullara para aktarmak zorunda kalacaklar. Tabii sorun bu kadar basit de değil. Yani okullar arasındaki eşitsizlikler, özel okullara, İmam Hatip okullarına büyük bütçeler ayrılması ama diğer devlet okullarına, hani İmam Hatip liseleri, din öğretimi yapan okullar dışındaki kamu okullarına kaynak hemen hemen hiç ayrılmayışı çok ciddi bir sorun, ciddi bir eşitsizlik nedeni. Bu nedenle de çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Örneğin hani hep söylüyoruz, telafi eğitimleri gerekiyor. Gelişmiş ülkeler telafi eğitimleriyle çocukların bu pandemi dönemindeki kayıplarını gidermeye çalışıyorlar diyoruz. Bizde de böyle bir şeyin gerekli olduğunu anlatıyoruz. Aylardır bunlar konuşuluyor. Özel okullar 23 Ağustos itibariyle başladı telafi eğitimlerine. Devlet okullarında ise hiçbir açıklama yok. Yaz dönemi telafi eğitimi de denmedi ama işte telafi adı altında vakıflara terk ettiler okulları. Burada da çocukları vakıf ve cemaatlerin etkisine mecbur bıraktılar. Onların kontrolü altında kaldı çocuklar. Bunlar telafi falan değildi. Çocuklarımız için bir kötü bir süreçti diyebiliriz. Telafi eğitimleri yapılmadı. Ciddi kayıplar söz konusu ve bunu tekrar hatırlatıyoruz aslında iktidara. Mutlaka bilimsel içerikte bilim insanlarının önerdiği doğrultuda telafi eğitimlerinin de yapılması gerekiyor.
Ya bunlar tabii çok genel sorunlar. Aslında o kadar çok sorun var ki hangi birini tekrarlayacağımızı şaşırıyoruz. Örneğin aşılama meselesi son derece önemli. Bu delta varyantının yükselmesi çocuklarda da pandeminin ciddi tehlikeler yarattığını gösteriyor. Dolayısıyla en azından 12 yaştan itibaren aşılamaların yapılması lazım çocuklara. Kaç tane çocuğumuza aşılama yapıldı bilmiyoruz. Yani böyle bir veri yok, böyle bir çalışma yok. Öğretmenlerin içerisinde aşılamaya karşı çıkanlar oldu. Bir takım gerici çevrelerin politikaları nedeniyle bazı insanlarda aşılamanın olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bunların takibinin yapılması ve böyle önerilerle geçiştirilmemesi gerekir. Aşılamanın zorunlu olması gerekir toplum sağlığı açısından ve çocuklarımızın sağlığı açısından. Ama duyduğumuza göre 11 Eylül'de aşı karşıtlarının bir mitingi olacakmış. Bu çok can sıkıcı bir durum. Aşı karşıtlığı bilim karşıtlığı anlamına gelir. Demokratik haklarını kullanan, halkın sorunlarını sahiplenen insanların bir takım baskılarla, siyasi partilerin, çeşitli demokratik çevrelerin çalışmaları bir takım baskılarla, faşizan uygulamalarla engellenirken bu tür bir bilim karşıtlığına yönelik bir mitingin hiç de eşit, adil ya da haklı bir davranış olduğunu düşünmüyorum. Diğer yandan özel okulların işte 23 Ağustos'ta telafi eğitimlerine başladığını duyduk. Devlet okullarında böyle bir şey yok. Aslında özel okullara hep söylüyoruz, ciddi kaynaklar aktarılıyor teşvikler adı altında. Ciddi eşitsizlikler var özel okullar ile kamu okulları arasında. Yine İmam Hatipler de çok ciddi kamu kaynakları içerisindeler. Oysa çok boş sınıflar var. Yani ortalama İmam Hatiplerde öğrenci mevcudu 14 civarında. Oldukça boş kadrolar, kontenjanlar, açık kontenjanlar olmasına rağmen çok sayıda İmam Hatip okulu var. Ama talepler akademik liseler yönünde, öğrencilerin, velilerin talepleri. Oysa akademik liseler ise son derece yetersiz. Çocuklar gidecek okul bulamayınca mecburen İmam Hatiplere veya meslek liselerine gitmek zorunda kalıyorlar. İstedikleri okullara gidemiyorlar. Okullar arasındaki eşitsizlikler giderilmelidir diyoruz. Çok yanlış bir uygulama olarak bunu vurgulamak isterim. Tabii İmam Hatip okullarının dönüştürülerek ihtiyaç duyulan okullara çevrilmesi gerekir. Bunu da bir kez daha söylemiş olalım.
Diğer yandan yine çok ciddi sorunlardan biri okullardaki dinselleştirme politikaları. Okullarda Milli Eğitim Bakanlığı pek çok işte imzaladığı protokollerle Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne okulların sosyal faaliyetleriyle ilgili görevleri devretti. Dolayısıyla vakıflar ve tarikat, cemaatler pek çok faaliyetlerde aktif olarak rol alıyorlar. Örneğin bu şeylerden tutun, öğrenci kulüplerinden tutun, bilimsel araştırmalara kadar tüm sosyal faaliyetler bir takım gerici vakıfların denetiminde, işte onların önderliğinde yürütülecek. Bu da son derece sıkıntılı, bilimsel olmayan, laik sosyal devlet anlayışıyla bağdaşmayan bir uygulama. <clears throat> Bu kadarla da kalmıyor aslında. Yine yakın zamanda işte 2017'deki bir yönetmelik resmi gazetede değiştirildi ve başka bir şekle büründü. Şöyle bir önemli nokta var orada. Öğrenci yurtlarıyla ilgili bir durum. Yerel seçimlerde biliyorsunuz büyük şehirlerde bu TÜGVA, Ensar Vakfı gibi vakıfların gelir kaynakları yerel seçimler sonrasında gelir kaynakları kamusal kaynaklara sahiptiler. Bunlar kesilmişti. Bu anlamda bir düzenleme yaptılar şimdi. Şöyle bir şey var bu yeni yönetmelikte. 3 ayrı ilde 3 ayrı yurdu olanların ve 1000'in üzerinde öğrencisi olanların kamusal kaynaklardan faydalanabileceği, bu kadar fazla sayıda yurt ve öğrenci sayısına sahip olmayanların yardım alamayacağı, devlet yardımı alamayacağı ifade ediliyor. Bu şartları sağlayan da TÜGVA, Ensar gibi büyük vakıflar. Dolayısıyla halk bütçesinin bunlara aktarılacağını buradan çıkarabiliriz rahatlıkla. Kamusal kaynakların bu vakıflara devredilmesi öğrencilerin, çocuklarımızın, gericilerin dindar ve kindar nesil yetiştirme projelerine mahkum edilmeleri anlamına geliyor. Bu da çok can sıkıcı ve kesinlikle bir hukuk devletiyle bağdaşmayan bir uygulama diyebiliriz. Genel olarak bunlardan bahsetmek mümkün. Yani şunu söyleyerek tamamlayabilirim.
Beşli çeteye, çok büyük sermaye çevrelerine büyük kaynaklar aktarılırken halk çocuklarına, yoksul halk çocuklarının yaşamsal öneme sahip olan eğitim hakkına yönelik hiçbir gereklilik sağlanmıyor, yerine getirilmiyor. Dolayısıyla burada çifte standart var. Eğitimde eğitim hakkı gözetilmiyor. Örneğin 4+4 uygulamasıyla 4+4 uygulaması biliyorsunuz 12 yıllık zorunlu eğitimi getiriyordu. Sözüm ona diyeceğim. Çünkü çocukların büyük bir çoğunluğu yani aşağı yukarı yarıya yakını ortaokuldan sonra boşlukta kalıyorlar. Yani okul seçemiyorlar ve okullara devam edemiyorlar. İlköğretimden sonra da yine böyle bir sorun var. Ya çalışmak zorunda kalıyorlar, mevsimlik işçi olmak zorunda kalıyorlar, yoksulluk nedeniyle iş hayatında olmak zorunda kalıyorlar. Hatta çocuğun biri şöyle bir şey söylüyor, hiçbir aile çocuğunun çalışmasını istemez ama ben aileme destek olmak için çalışmak zorundayım diyor. Mevsimlik işçiler var, erken evlilikler var, suça yönlendirilen, sürüklenen çocuklar var, tarikat ve cemaatlerin ağına düşen çocuklar var. Pek çok çocuk okuldan mahrum kalıyor ve bu durumda aslında beklenen şey iktidarın bu çocukların nerede olduğunu araştırması. Örneğin 8. sınıf öğrencilerinin neredeyse 6'da biri LGS sınavına giremedi. Bu çocuklar nereye gittiler? Araştırılması gerekir. Bu çocukların sorunlarının çözülmesi gerekir diyebiliriz. Bunun gibi pek çok sorunu söyleyebiliriz. Yani 12 yıllık eğitim zorunlu olmaktan çıkmıştır. Çocuklar böyle bir hakkı da kullanamamaktadırlar. Yani sonuç olarak biz Sol Parti olarak eğitim alanında tüm alanlarda olduğu gibi bu iktidarın iflas ettiğini düşünüyoruz. Her alanda kendisiyle birlikte tüm toplumu, doğal yaşamı, bir arada yaşam kültürünü, dayanışmayı, bilimselliği, sanatı, laikliği, eşitliği, insanlığı bir felakete sürüklediğini düşünüyoruz. Eğitim sisteminde tam bir çöküş olduğunu söylemek yanlış olmaz. Biz halkımızla birlikte Bu sorunların üstesinden gelmek üzere eşitlik, adalet ve halk iktidarına dayalı devrimci demokratik bir cumhuriyeti kurmak üzere, halkımızın sorunlarına sahip çıkmak üzere bu mücadeleyi sonuna kadar sürdürmekte kararlıyız diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Detaylı ve güzel açıklamanız için. Görüşmek üzere.